Sorumuz geçmiş yıllarda çıkan bir soruya da benziyor. Güzel bir soru. Bir konser etkinliğine katılan 180 izleyici gidiş ve dönüş için metro ya da otobüs ulaşım seçeneklerinden birini kullanmıştır. İzleyicilerden 110'u gidişte metroyu, 120'si dönüşte otobüsü tercih etmiştir. Toplam 114 izleyici gidiş ve dönüşte farklı ulaşım araçlarını kullanmıştır. Buna göre konsere gidişte otobüs kullanıp dönüşte metro ile dönen izleyici sayısı kaçtır? Şimdi burada bir kere bak. Birincisi şöyle bir durum var. Gidiş dönüş var. İşin içine bir metro girmiş, bir otobüs girmiş. Bir de gidişte metrobüs kullanmak, metrobüs dedim pardon. Gidişte metro kullanmak, dönüşte otobüs kullanmak ya da gidişte metro, dönüşte metro ya da gidişte otobüs, dönüşte otobüs. Böyle seçeneklerimiz var. O zaman şimdi birlikte bakalım. Soru benden neyi istiyor? Konsere gidişte otobüs kullanıp dönüşte metro ile dönen. O zaman gidişte otobüs kullananlara şöyle bir X diyeyim, tamam mı? Toplamda ne kadar kişi gidişte metroyu kullanmış? 110 kişi. Ne kadarı dönüşte otobüs kullanmış? 120 kişi. 114 kişi de gidiş ve dönüşte farklı araç kullanmış. O zaman şimdi bu otobüsle gidenlerin yine aynısı, şöyle X yazıyorum bak buraya. Ne yapacak? Dönüşte de nereyi kullanacak? Metroyu kullanacak değil mi? O zaman dönüşte metroyu böyle yazdım. Sonra bu durumda ne oldu? Gidiş ve dönüşte farklı araç kullanan 114 kişi vardı. O zaman X tanesini zaten bunlar yapmış oldum. Gerçekten gidişte otobüs, dönüşte metro ne demek? Farklı kullananlar demek. O zaman 114 eksi X insan var hala yerleştirmem gereken. Ne yapacağım? 114 eksi X insanın aynı şekilde o zaman madem otobüsle gidip dönüşte metro kullanan, aynı mantıkla o zaman bu sefer gidişte metro kullanan, dönüşte de otobüs kullanan. Yine nereye yerleştireceğim o zaman bunu bak 114 eksi x. Gördüğün gibi gidişte metro, dönüşte otobüs oldu. Ve soruda ne demişti? 110 kişi gidişte metroyu kullanıyor. O zaman buraya ne yazarım? Toplam 110'u tamamlamak için x eksi 4. Bunu yazdım. Yine 120 kişi dönüşte otobüsü tercih ettiğine göre o zaman buraya ne yazmalıyım? X artı 6. Totalde o zaman gerçekten burası 110 oldu. Yine burası 120 oldu. Sonra neye dikkat etmeliyim? Şimdi normalde buradaki 114 eksi x insan farklı araç kullanan ne yaptı bak? 114 eksi x olarak buraya geldi. O zaman bu kalan x eksi 4 ne demektir? Gidişte de metro, dönüşte de metro kullanan. Yani burası x eksi 4.
Yine aynı şekilde bak, dönüşte x artı 6 kişi otobüs kullandı. O zaman bunlar aynı zamanda gidişte de otobüs kullananlar. Çünkü madem x tanesi farklı kullanıyor, o zaman buradaki x artı 6 tanesi de aynı kullananlar olacak. Çünkü otobüsü gidişte ve dönüşte kullananlar var. Bir de sadece gidişte kullananlar var. Bir de sadece dönüşte kullananlar var gördüğün gibi. Bundan sonra aslında işimiz bitti. Ne diyeceğiz? Etkinliğe katılan 180 insan vardı. 110'u gidişte metroyu kullandıysa tabii ki geri kalan 70'i de otobüs kullanacak. Bu sayede 2x artı 6 70 olduğu için 2x 64 ve x 32. Zaten soruya neyle başlamıştım? Konsere gidişte otobüs kullanıp dönüşte metro ile kullananlara x diyerek. Dolayısıyla bak böyle sağlam bir soruydu. B şıkkı geldi. Bir spor salonunda çalışan personal trainer yoğunluk sebebiyle esnek çalışma sistemine geçmiştir. Bu sistemde personal trainer üyelerin bir kısmı ile 2 günde bir, diğer kısmı ile 3 günde bir antrenman yapmaktadır. Bu sisteme geçildikten sonra ilk 4 günde salona gelen üye sayıları sırasıyla 20, 17, 25 ve 19 olarak gözlemlenmiştir. Buna göre 5. gün salona kaç üye gelmiştir? Şimdi 2 gün gelenler, 3 gün gelenler. O zaman şu an onunla ilgili direkt bilgi yok. Ne diyeceğim? Birinci gün x kişi 2 günde bir gelsin. O zaman kalan 20 eksi x kişi ne yapar? 3 günde bir gelir. Sonra ikinci gün y kişi 2 günde bir gelsin. O zaman kalan 17 eksi y kişi 3 günde bir gelir. Şimdi olaya gel. 2 günde bir geliyordu ya bu x kişi. Artık o zaman 3. gün bir daha bunlar gelecek. Aman dikkat. Totalde 3. gün 25 kişi geldi. O zaman 25 eksi x insan da 3 günde bir gelir. Devam ediyorum. 20 eksi x insan 3 günde bir gelmişti. O zaman 4. gün yine ne olacak? Bunlar gelecek. Bak önemli. Haliyle toplamda 19 kişi geldiği için artık burada ne var? X eksi 1 insan var. Ve dikkat et. Y insan 2 günde bir geldiği için aynı zamanda ne yapacak? Tam da bu 4. gün tekrar gelecek. Yani y eşittir x eksi 1'miş. Güzel. 5. gün artık ne olacak? Bu x kişi bir daha gelecek çünkü 2 günde bir geliyor. Ve lütfen dikkat. 3 günde bir gelen şu 17 eksi y de yine ne yapacak? Bu 5. gün gelmiş olacak. Bugün geldi, gelmedi, gelmedi, bir daha geldi. Bak 3 günde bir bir daha gelmiş oldu. İşte olay bu. Dolayısıyla artık 5. gün gelen insan sayısı budur. X artı 17 eksi y. X eksi y zaten buradan bakarsan kaça eşit? Tabii ki 1. 17 artı 1'den 18 kişi geldi. Böyle bir soru sayısal mantık sorumuz.
Problem sorusu niteliğinde ama en nihayetinde hakikaten ÖSYM'nin sorduğu özgün soru tarzlarından biriydi. Bu tarz soruları gerçekten o an temel matematik öğrendiğimiz bilgileri yorumlayarak akıl yürütmeyle yapabiliyoruz. Çünkü herhangi bir soruya benzemiyor bak. Bu soruyu görene kadar bu sorudan çözme şansın yok. Ya da birinci soruyu görene kadar birinci sorudan çözme şansın yok. Biz bunları nasıl çözeceğiz hocam? Benzer soru evet belli yerlerde kurtarır. Ama gerçekten benim yapmam gereken soru çözerek, konuları iyi anlayarak, işte bu az bilinmeyen kullanma, Türkçe cümlelerden gerçekten matematik ilişkisini iyi kurma, bunlara sabırla çalışmaya devam etmek lazım. Gördüğünüz gibi yapılabiliyor çünkü anlatmak istediğini sana böyle cümlelerle verip senin de onu matematiğe dökmen lazım. Mesela burada 2 günde bir olduğunda hakikaten bu x'lerin sürekli 2 günde bir geldiğini görmek. Sonra yine şu y'lerin 2 günde bir sürekli geldiğini görmek. 20 eksi x'in 3 günde bir geldiğini, 17 eksi y'nin yine 3 günde bir geldiğini görmek önemli. Bir ressam iki farklı ay boyunca bazı günler 2 tablo, bazı günler 3 tablo çizmiştir. Ressamın çalışma düzeniyle ilgili şu bilgiler verilmiştir. Birinci ay 2 tablo çizdiği gün sayısı, ikinci ay 2 tablo çizdiği gün sayısının yarısı. O zaman böyle 2x'e x diyeyim. Birinci ay 3 tablo çizdiği gün sayısı, ikinci ay 3 tablo çizdiği gün sayısına eşit. Böyle fazla bilinmeyen olduğu zaman bu tarz tablo yöntemi işe yarar. Böylece bak bir tablo oluşturmuş oldum, daha iyi gördüm ve artık ne söyleyeceğim? Birinci ay toplamda 48 adet tablo oluşturuyorsa x günde 2x tablo üretir, y günde 3y tablo üretir çünkü 2 ve 3 tablo üretiyor. Haliyle bunların toplamı 48. İkinci ayda da 2x günde ikişer taneden 4x tablo üretir. Y günde de 3'er tablodan 3y tablo üretir ve totalde 72. O zaman şöyle taraf tarafa çıkarırsam 3y'ler gider. 2x eşittir 24'ten x ne olur? 12. X 12 olunca yerine yazarsak bir tanesinde y ne geliyor? 24. Y de buradan 8 geldi. Doğal olarak toplam çalıştığı gün sayısı 20 A şıkkı. Bir içecek firması ürettiği şişe gazozları altılı paket halinde satarsa paketini 70 TL. Onlu paket halinde satarsa paketini 100 TL olarak belirlemiştir. Bu firma ürettiği toplam 820 adet şişe gazozun bir kısmını altılı paket, kalan kısmını onlu paket halinde satarsa toplamda 8900 TL gelir elde edecektir. Bu firma kaç tanesini altılı paket halinde satmıştır? O zaman buna X diyelim. Tamam mı? Şimdi 820 gazozumuz var. Mecburen burada 2 bilinmeyen kullanacağım. Buraya da Y diyeceğim. Çünkü kaç tane toplam paket var bilmiyorum. Altılı paketlerin her birinden 70 lira kazanıyor. 70x. Onlu paketlerin her birinden 100 TL kazanıyor. 100 T, 100Y ve totalde ne kadar kazandı? 8900. Sonrasında Altılı paketlerin için x tane altılı paket varsa totalde 6x olur. Ve yine işin içinde onlu paket y tane dediğim için o zaman toplam 10y adet gazoz olur. Ve bunların toplam adedi ne verilmiş? 820 adet. O zaman artık bakalım. Bir kere burada her tarafı 10'a böl. 7x, 10y ve 890 böyle yapalım. O zaman zaten 7x artı 10y 890, 6x artı 10y 820. Taraf tarafı çıkardığım zaman ne oldu? X eşittir direkt 70 geldi. Zaten ben x'e ne demiştim? Altılı paket sayısı, dolayısıyla doğru cevabımız buradan A şıkkı oldu. Bir restoranda iki pide menüsü alana bir sinema bileti hediye edilmektedir. Sinema gişesinde satılan bir sinema biletinin fiyatı pide menüsünün 50 TL fazlasıdır. Birlikte sinemaya giden 6 arkadaş bu restorandan 6 menü alarak 3 hediye bilet kazanmış ve diğer 3 bilet de sinema gişesinden satın almışlardır. Bu 6 arkadaş toplam 870 TL harcadığına göre bir sinema bileti kaç TL'dir? Aslında soruda her şeyi açık ve net vermiş. 1. Bir kere 6 menü alıyorlar. Gerçekten 2 menüye 1 hediye ise 6 menüye gerçekten 3 hediye olacak. O zaman pide menüsünün fiyatına P dedim. 6P para ödedim. Tamam mı? Sonra artı 3 tane bileti normal aldım. Ve bunlarda ne? P artı 50 sinema biletinin fiyatı. Pide fiyatının 50 fazlası. O zaman buradan 3P artı 150 oldu. Ve bunların total fiyatı ne geldi? 870. İşte olay bu. 9P eşittir buradan 720. P de ne geldi? 80 geldi. P 80 olduğuna göre benden ne istiyor? Sinemayı. Bunun 50 fazlası 130 D şıkkı. Sabah koşusu yapan 5 kişinin koşuya başladıkları andan itibaren ne kadar süre geçtiğini belirten görsel aşağıda verilmiştir. Koşuya en erken başlayan Adnan koşusunu diğer kişilerle aynı anda tamamlamış. O zaman şimdi burada şunu söyleyebiliriz. Bunlar aynı anda bitirdiğine göre şu an geçen süre gördüğün gibi 12, 9, 17, 10, 26. En nihayetinde bunlar aynı anda bitirecek. O zaman tabii ki x dakika sonra hepsi o zaman bu da x dakika sonra, bu da x dakika sonra, bu da x dakika sonra, bu da x dakika sonra. Sonuçta sabit hızla dememiş ya. En nihayetinde demek ki bunlar bir şekilde yetişecek Adnan'a diye düşüneceğiz. Soruda verdiği bilgiler tamamen bunun üzerinden. O zaman ne söylerim? Bir kere bunlar x dakika sonra şu görünen andan x dakika sonra ne yapacak? Yarışı bitirecek. O zaman Adnan 26 artı x koşacak. Diğeri 10 artı x, diğeri 17 artı x, diğeri 9 artı x, diğeri 12 artı x. Yani bunlar totalde 36, 17 daha 53, 9 daha 72, 12 daha 53 9 daha 62, 12 daha 74 artı 5x koşmuş olacaklar. Totalde koştukları toplam süre. Ve bu neymiş? En az koşan. En az koşan ne oldu? 9 artı x. Bunun ne kadar katıymış? 6. Yani 54 6x. Bu sayede 20 eşittir x oldu. Bu andan itibaren demek ki 20 dakika sonra bitecek yarış C şıkkı. Doğrusal bir yol boyunca aynı noktadan harekete başlayan 3 arkadaş aynı anda farklı mola yerlerinde durmuştur. Bu 3 arkadaştan birincisi 40 kilometre ileri, ikincisi 120 kilometre ileri ve sonuncusu da 40 kilometre geri. Gördüğün gibi bu şekilde yerleştirdim. O zaman birincinin şöyle bitişi kocaman göstereyim. Bitişe 40 metre mesafesi var gördüğün gibi. İkincinin toplamda 120 var. Birinci ile ikinci arasında 80 kilometre var. Ve diğerinde üçüncü de geriye geleceği için ne olacak bak aralarında böyle mesafe var. O zaman başlangıç noktasına x diyelim. İkincinin uzaklığı x. Birincinin uzaklığı x artı 80. Üçüncünün uzaklığı x artı 160. Bu sayede 3x artı 240 eşittir 655 oldu. Sadece şurayı düzelteceğim. Üçüncüsü 80'miş pardon. Üçüncüyü o zaman hemen burada düzeltiyorum. 200 yapıyorum. Burası da o zaman 280 oldu. Onu hemen düzelteyim. Sonuncuda 40 yazmışım demin yanlışlıkla 80 diye düzelttim. Bu sayede o zaman artık uzaklıkları bak x, x artı 80 ve gerçekten ne oldu? X artı 200. Topladığımız zaman artık bu sayede 3x eşittir 3x artı 280 655, 3x eşittir 375 yani x buradan 125 oldu. Soru benden ne istiyor? Birinci kişinin başlangıçta mola yerine kadar. Mola yeri işte bu okla gösterdiğim birinci kısım. Ne olacak o zaman? 125, 80 daha gitti, 205 gitti. E şıkkı oldu. Aşağıda gösterilen uçak bileti üzerinde yolcuların uçağa binişlerini 1, 2 ve 4 numaralı kapılardan, inişlerin ise 2, 3 ve 4 numaralı kapılardan yaptıkları belirlenmiştir. Şöyle bir biniş ve iniş diyelim. Kapı numaralarımız 1, 2, 3, 4. Şöyle ayıralım. Biniş nereden yapılıyor? 3 hariç 1, 2, 4'ten. O zaman burayı kapattım. Yine iniş de 2, 3, 4'ten 1'i kapattım. Buradan inemiyorum. Bu bilete sahip 180 yolcunun tamamı tüm kapıları kullanarak uçağa binmiş ve uçaktan inmiştir. Biniş ve iniş işlemlerinde 1, 2, 3 numaralı kapıları kullanan yolcu sayıları sırasıyla 100, 60, 80. Buna göre inişte 2 numaralı kapıyı kullanan yolcu sayısı, binişte 4 numaralı kapıyı Kullanan yolcu sayısından kaç eksiktir? Bakalım. Şimdi bir kere biri sadece binişte kullanıyorum. O zaman buraya direkt 100'ü yapıştırırım. 2, 3'ü sadece inişte kullanıyorum. O zaman direkt oraya 80 kalır. Onu da yapıştırdım. Şimdi ne diyeceğim? Binişte bazı insanlar 2'den bindi. Bazı insanlar 4'ten bindi. Çünkü toplam kaç insan var? 180. Yine aynı şekilde yapalım. 2 numaralı kapıyı kullanan 60 kişi varsa demek ki bunlardan 60 eksi x. Çünkü totalde 2 numaralıyı kullanan binişte ve inişte 60 ise 60 eksi x inişte kullandı. O zaman toplam 140 eksi x oldu ve toplam inen insan sayısı ne? Binenler geri iniyor. 40 artı 180. O zaman buraya ne kaldı? 40 artı x. Gördüğün gibi her şeyi x cinsinden yazdım. Şimdi artık ne söylerim? Binişte gördüğün gibi 4 numaralı kapıyı kullanan insan sayısı 80 eksi x. İnişte 2 numaralı kapıyı kullanan insan sayısı 60 eksi x. Bunları çıkardığım zaman ne geldi? 20 A şıkkı.